Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Varsa video içeriği hakkında fikirleriniz veya bana sorularınız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu sizlerden de çoğunlukla gelen bir soru vardı. Linda'dan yavru almayı düşünüyor musunuz diye. Ben de bugün onu anlatmaya çalışacağım size. Nasıl planlarım var, ne düşünüyorum diye. Şimdi de köpeklerimin yanındayım. Çalışıyorduk zaten. Çiftlik tamiratı bölümlerinden biliyorsunuz. Şu anda çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi köpeklerimin yanına girelim arkadaşlar. Böyle başlayalım. Evet, Linda ile Vera burada. Hadi yerinize. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi yerinize gidin bakalım. Evet arkadaşlar, Linda ile Vera burada. Vera şu an ayakta duran, Linda da kafasını görüyorsunuz. Karıştırmayın. Birbirlerine çok benziyorlar. Linda 3 renktir bu arada. Kahvelikleri görebilirsiniz. Siyah, beyaz, kahverengi olmak üzere. Evet, Linda'dan yavru almayı düşünüyor muyum? Yakın zamanda düşünmüyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız biliyorsunuz Vera yani bu Linda'nın yavrusu oluyor. Şu anda da tam av adapte döneminde. Av adapte döneminde arkadaşlar. Linda'dan şimdilik yavru almam demek Vera'nın ikinci plana atılması demek. Meralardan, avlaklardan biraz da olsun geri kalması demek. Tabii ki böyle bir şey istemem. Olabildiğince horoz da arkadaşlar, kamera herhalde 10. başlatışımdır. Kamerayı açtım mı bir şey oluyor ona. Böyle bir şey tabii ki istemem. Vera'ya vakit zaman buldukça onu Mera'ya götürmeye çalışıyorum. İşte avlaklara sokmaya çalışıyorum. Kuş göstermeye çalışıyorum. İlerleyen zamanlarda Linda'dan yavru almayı düşünüyorum. Linda iyi bir köpek. Avkanı yüksek. Yani baba seçimini güzel yaptıktan sonra Linda'nın yavrularıyla çok fazla uğraşmazsınız. Sizi tatmin ederler, mutlu ederler arkadaşlar yavruları. Linda'nın da en çok sevdiği özelliği arkadaşlar çok uysal olması. Çok fazla böyle hareketli köpeği sevmem ben. Yani böyle içeri girdiğim zaman suratımdan aşağı inmeyen köpekler vardır böyle. Öyle değildir. Yani ne diyorsanız harfiyen yerine getirir. Meradayken çağırdığınız zaman tak diye gelir. Oturur. Tasmasını, ipini takarsınız. O şekilde avı sonlandırırsınız. Yani sizi yormayacak olan bir köpek ve kızı da aynı şekilde, Vera da aynı şekilde annesinin Özelliklerini taşıyor. Şu anda gayet güzel. Fermayı çok iyi biliyor. Kokuya girer girmez ne yapılacağını çok iyi biliyor. Sabır problemi çok iyi. Beni bekliyor arkadaşlar. Acele edip kuşu kaldırmıyor. Yani yanına gidene kadar hiçbir sıkıntı yok. Gayet de içim rahat bir şekilde ferma verdiği zaman biliyorum ki Vera onu kaldırmaz. Demiş olduğum gibi akıllı bir köpek. Bir av köpeği nasıl akıllı olur mesela şöyle anlatayım. Atıyorum bir yerden çulluk kaldırdınız bir meradan. Birkaç gün sonra gittiğiniz zaman köpek meraya girdiği zaman oraları yoklamaya başlar. Yani bir önceki avda ya da işte önceki avlarda nerelerden kuş kaldırdıysa oraları yoklamaya başlar, oraları gezmeye başlar. O yüzden akıllı bir köpek Vera. Yani istemiş olduğum özellikleri de taşıyor. Elime de böyle bir köpek geçirmişken onu yazık etmek istemem. Bundan sonra artık pratiğe dökeceğiz işi. Annesi gibi usta olma yolunda ilerleyecek. Eminim ileride iyi bir köpek olacak arkadaşlar. Bu arada Vera'nın bütün kardeşleri arkadaşlar şu anda aktif olarak avlanıyor. Hatta bu sezonda iki tanesi, hatta üç tanesi, üç tane olması lazım. Erzurum, Keşan'dan işte Erzurum'a geldiler. Orada av yaptılar. Gayet de memnun sahipleri. Evet, bugünlük bu kadar. Çok fazla da uzatmayalım videomuzu. Biraz tepki topluyor. Yani çok uzun oluyor videolar, sonlara doğru sıkılıyorlar diye ben de uzatmıyorum. Artık kısa kısa paylaşmaya başladım zaten dikkat ettiyseniz. Yani en fazla 10 dakikalık yayınlarsam yayınlarım. Evet arkadaşlar, inşallah nasip olursa ileride Linda'nın yavrularını hep birlikte, o zaman da YouTube kanalımız devam ederse hep birlikte belki.